Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda acı sos tarifi paylaşacağım. Tarif için iki kilo kapya biber kullandım. Yıkadığım kapya biberin baş kısımlarını çıkartıyorum. Tarif çok pratik, çok da lezzetli. Birçok yemeğin ya da birçok ürünün içerisine kullanabileceğiniz bir tarif. Dilerseniz iki yumurta kırıp kahvaltıda yiyebilirsiniz. Dilerseniz sade ekmeğinizi bandırarak yine kahvaltıda yiyebilirsiniz. Makarnaların içerisine sos olarak, pizza hamurlarının üzerine sos olarak yemeklerinizin içerisine gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir sos tarifi. İçini temizlediğim kapya biberi gördüğünüz gibi bir bıçak yardımıyla doğruyorum. Kapya biberi doğradım, sıra geldi acı sivri biberi doğramaya. Tarif için iki yüz gram acı biber kullandım. Çekirdeklerini temizliyorum. Siz dilerseniz çekirdeklerini çıkarmayabilirsiniz. Sadece baş kısmını kesip direkt doğrayabilirsiniz. iki yüz gram acı biberi de doğrayacağım kapya biberin üzerine. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Çok aşaması olmadan, sizleri de yormadan hazırlayabilirsiniz. Biberleri doğradım, sıra geldi domatese. Tarif için bir kilo domates kullandım. Kabuğuyla direkt doğrayacağım. Tüm domatesi aynı şekilde baş kısmını aldıktan sonra parçalara ayırıyorum. Malzemeleri doğradım, birbirine karıştırdım. Sıra geldi tencere içerisine almaya. Karışımı tencere içerisine alıyorum. Ağzına kadar tencereyi dolduracağım. Piştikçe azalacağı için ağzına kadar doldurabilirsiniz tencereyi. Tencere ocağa gitmeye hazır. on beş dakika yüksek ateşte ağzı kapalı bir şekilde kaynattım. Sonrasında karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Tuz miktarını bakıp kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Tuzunu ekledikten sonra tekrardan ağzını kapatıp pişirmeye bıraktım. Karışım pişerken ben sarımsağı doğruyorum. iki top sarımsak kullandım tarif için. Gördüğünüz gibi küçük parçalara ayırdım. Sarımsağı kenara aldım. Yarım demet taze naneyi ince bir şekilde doğruyorum. Naneyi de hazırladım. Bir saat pişirdim. Karışımın içerisine doğradığım sarımsağı ekledim. Üzerine doğradığım taze naneyi de ilave ettim. Taze nane ve sarımsakla on dakika daha kaynayacak ve sonrasında altını kapattım. Ocaktan alıp karışımı tekrar hazırlayacağım. Ben süzgeçten geçirdim. Siz dilerseniz direkt blenderdan çekebilirsiniz ama sizlere bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Daha güzel oluyor. Hem kabukları ayrılıyor. Sadece posası üstte, içindeki özü altta kalıyor tencere içerisinde. Gördüğünüz gibi biberin çekirdekleri, domatesin, kapya biberin kabukları üstte kaldı ve kıpkırmızı tüm karışım tencere içerisine girdi. Gördüğünüz gibi hazırladığım sos tekrardan kaynayacak. Biraz daha koyulması lazım. Yüksek ateşte sosu yarım saat kaynatacağım. Karıştırarak, karıştırarak kaynatmanızı öneriyorum. Birden koyulup dibine sarabilir. Yüksek ateşte pişireceğiniz için. Yarım saat pişirdikten sonra içerisine yedi baharat ekliyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan karıştırıp içerisine bir su bardağı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Elma sirkesi de olur, hiç fark etmez. İçine bir su bardağı sıvı yağ ve zeytinyağı karışım ekliyorum. İkisini karıştırıp ilave ettim.
Yarım yemek kaşığı toz şeker ekledim. Sosun içerisine acı tatlı dengesini sağlamak için. Bir çay kaşığı kadar limon tuzu ilave ettim. Bu aşamada on dakika kaynattım ve sıra geldi kavanozlara almaya sosu. Yarım kilo kiloluk kavanozlarda hazırlayacağım. bir kiloluk kavanozları da doldurabilirsiniz. Daha fazla sos elde etmek istiyorsanız malzeme miktarını çoğaltabilirsiniz. Hazırladığınız bu güzel lezzeti dilediğiniz gibi kullanacaksınız. Birçok yemeğin içerisine inanılmaz yakışıyor. Pilavlara da çok güzel oluyor. Kavanozları doldurdum. Kapaklarını ağzına kapattım. Kapakları öncesinde bir dakika kaynatmıştım ve ağız kısmını gördüğünüz gibi sildiğim kavanozların kapağını sıkıca kapatıp kavanozları ters çeviriyorum. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel lezzeti sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemişsiniz ve tarifi beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi rengi, koyuluğu, kıvamı karşınızda. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere.